Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Şahan Gökbakar'ın Recep İvedik serisinin 7.si geliyor ve filmden yeni kareler geliyor. Disney Plus'ta bu fotoğrafları kaldığı yerden devam ediyor. Recep İvedik 7 çok yakında, sadece Disney Plus'ta notuyla paylaştı. Ve bizler de ilk kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Filmden olan güzel kareleri video halinde sizlerle paylaştık. Umarım beğenirsiniz. Sizler resimleri izlemeye devam edin. Bizler ise yepyeni haberlerle geri döneceğiz. Hoşça kalın.